Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın şu sözlerini duydun mu?
Şöyle sizleri bir 20 yıl, 25 yıl geriye götürmek istiyorum. Ülkemizde bir toplu iğne üretebiliyor muyduk?
Dedi ve tartışmanın fitilini ateşledi Erdoğan. Peki Erdoğan'ın söyledikleri doğru mu? Gel bakalım. Şimdi Cumhuriyet'in ilk kurulduğu 1923'ten 1938'e kadar Türkiye'de toplam 46 fabrikanın temeli atıldı. Aynı yıllarda bu fabrikaların çoğu üretime başladı. Bunların arasında ne vardı dersen? Şeker, uçak, mühimmat, kiremit, demir çelik ve hatta otomobil montaj fabrikası. Gelelim toplu iğne meselesine. Türkiye'de ilk toplu iğne üretimi 1951'de başladı. İstanbul'da kurulan şirketin adı Atlı Zincir İğne ve Makina'ydı. Hala da duruyor. Şirket internet sitesinde kendisine Türkiye bir toplu iğne bile üretemiyor yargısına son veren şirket diyor.
Bırakın toplu iğneyi, koca koca demir çelik fabrikaları yapıldı. Enerji şirketleri kuruldu. Maden şirketleri kuruldu.
Ama son yıllarda kamu teşebbüsü olan pek çok fabrikanın özelleştirilmesi sık sık eleştiriliyor. Erdoğan'ın sözleri ve fabrikalarla ilgili durum bu.